Evet, bu arada Gökay bize bir yorum attı ama Gökay'ın yorumuna bir bakmak istiyorum ben şu anda Facebook üzerinden. Evet, Gökay kendi resmine yorum yapmış. Yapmış olduğu bir açıklama vardı. Eğer şampiyon olursak aldığımız parayla bütün takımları davet edeceğimiz bir eğlence düzenleyeceğiz. Bizim hırsımız bu diye bir açıklama yapmıştı. Bizim tek derdimiz efendice sakatlık olmadan, birbirimizi kırmadan adil bir şekilde çıkıp futbol oynamak. 33 yaşından sonra profesyonel olacak veya kendimizi ispat etmeye çalışacağımız bir durum yok. Bizden ne Messi olur ne de Muslera bu saatten sonra diye yapılan bir yoruma cevap vermiş.
Canlı yayın alıyoruz.
Evet, canlı yayına bir konuk alıyoruz şu anda. Efendim?
Alo.
Efendim?
İyi akşamlar, iyi yayınlar.
İyi akşamlar, teşekkür ederiz. Buyurun. Kimle görüşüyoruz?
Kimle görüşüyorum? <laughs> Ben Birgül.
Evet.
Öncelikle yaptığınız işlerden dolayı, programdan dolayı, spora katkınızdan dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Teşekkürler.
Orada bulunan bütün arkadaşları da yaptıkları doğru tercihlerden dolayı kutluyorum.
Evet.
<laughs> Devam edeyim. Ben de biraz heyecanlandım. Her şey güzel gidiyor. Umarım güzel olur. Sen beni çok iyi tanıyorsun ama dinleyenlerimiz de tanısın.
Evet, dinleyenleri zaten ben seni tanışacağım biraz sonra.
<laughs>
Evet, şu anda mikrofonun öbür ucunda yer alan kişi benim eşim. 1,5 senelik birlikteliğimiz olan, daha doğrusu 1,5 senelik bir evliliğimiz olan eşim. Buradan kendisini de ben çok sevdiğimi zaten iletiyorum. Bu onun ikinci, daha doğrusu biz iki sene öncesi bir TRT FM'de yine bir canlı yayına bağlanmıştık. Bu sefer benim yönetmiş olduğum canlı yayında bir araya geldik. Onu ben buradan bütün insanlar üzerinde çok sevdiğimi yine belirtmek istiyorum. Kendisine de teşekkür etmek istiyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı hayatım?
Eklemek istediğim bir şey, ben de seni çok seviyorum. Bu tamam bir futbol programı ama bugün de güzel, güzel bir gün, özel bir gün. <laughs> Öncelikle senin, sonra oradaki herkesin ve tüm Antalya'nın sevgililer günü kutlu olsun. Seni çok seviyorum. Bir ömür boyu hayatımda olman dileğiyle. Hep yanındayım, hep yanındayım. Başarıların devamını diliyorum sonsuza dek.
Tamam.
Ayrıca Radyo Umut'a da çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz şu anda Rıza kendisi.
Ailecek. <laughs> Artık <laughs> evimizin radyosu oldu yani. <laughs> Rıza Bey'e de çok teşekkürler.
Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Daha da büyük bir aile olma temennisiyle. İyi yayınlar, iyi çalışmalar.
Teşekkürler. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Atalay Hocam 3 puan programını Aşk-ı Memnu'ya çevirdin. Nasıl toparlayacağım ben de merak ediyorum.
<laughs> Vallahi dedim ya işte hanımımızdan sonra sevgilimiz futbol üzerine konuşuyoruz ama dediğim gibi en başta sevgililer gününde böyle bir sürpriz bizi memnun etti. Sizlerin de eşinizi aslında almak istiyorduk ama eşin arasa hala bir aslında bir şeyimiz var, bir şansımız var. Eşin şu anda dinliyorsa eşin de bizi arasa şöyle canlı yayında konuşmanıza bir tanık olsak aslında çok güzel olacak.
Ya daha sonra canlı yayında geliriz. Şimdi burada bu kadar erkekçe konuşup karizmayı çizdirmemek lazım.
<laughs> Ya zaten biraz önce reklam arasında bir fırça yediğine tanık oldum ben. O kadar laftan sonra hanım, ya daha doğrusu kızı aradı. Gel dedi, şeker vereceğim sana dedi burada canlı yayın arasında. Bunu da ben dinleyen arkadaşlara belirtmek istiyorum.